Futbol keyfi EA TV'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Karşınızda konuk takım Kayserispor ve alkışlarınızla Trabzonspor.
Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Trabzonspor'un ilk 11'i. 24 numara Andre Onana, 15 numara
Trabzonspor, Kayserispor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Stefan Savic, 19 numara Mustafa Ezgeri, 5 numara Okay Yokuşlu, 7 numara Edin Visca, 22 numara Oleksandr Zubkov ve 30 numara Paul Onuachu.
Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Ve Kayserispor'un ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Bilal Beyazıt, Miguel Cardoso ve Carlos Mane kanatlarda bugün tek forvetle oynayacaklar.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Yerden pas denedi ama top az bir farkla taca çıktı. Hosseini, Karol. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Edin Visca. Edin Visca. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Güzel bir orta fırsatı yakaladı. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Kayserispor kanatta boşluk yakaladı.
Ceza sahasına topu kesiyor. Kaleciden harika refleks. Çok yakından etkili bir kafa vuruşuydu. Okay Yokuşlu. Mustafa Eskihellaç. Onuachu. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Trabzonspor'un golü
Kayserispor santra vuruşuyla maçı yeniden başlatıyor.
Alexander Zubkov.
Şimdi beraberlik golünü arayacaklar. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Gelen topu uzaklaştırdı. Karol. Miguel Cardoso. Kayserispor rakip yarı sahada çoğalıyor. Çok büyük bir fırsat. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Yakın mesafeden vurabilir. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Okay Yokuşlu. Kritik bir pas gönderiyor. Bir gol öndeler. Müthiş bir fırsat. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Rakip hata yaptırmak istiyor. Ali Karimi. Ramazan Civelek. Carlos Mane. Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor.
Oldukça sert vurdu ama isabet yok. Rakip kaleyi şöyle bir yokladı, etkili de oldu. Edin Visca, Okay Yokuşlu, Mustafa Eski Hellaç, kaleye doğru ve bu şut kaleciyi zorlamıyor. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Ve topa müdahale etti. Trabzonspor köşe gönderinde. Farkı artırmak için yükleniyorlar. Derinlemesine bir top gönderdi. Baskı altında kafayı iyi vuramadı. Out.
Rahat bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler. Trabzonspor son 15 dakikadır rakibine neredeyse topu göstermiyor. Hali hazırda bir gollük üstünlükleri bulunsa da fırsat yaratmaya devam ediyorlar. Bir gol daha gelirse rahat bir skora ulaşırlar.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu müthiş kesiyor. Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor. Takımını iyice rahatlatabilecek mi? Ve gol! Penaltı noktasından fileleri buluyor.
Evet, penaltıya bir kez daha bakalım. Gördüğünüz gibi çok etkili bir vuruş yaparak kaleciyi ters köşeye yatırıyor. İdeal bir penaltı vuruşu diyebiliriz.
Trabzonspor'un golü 30 numara Paul Onuachu.
Şimdi skor 2-0. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Mücadelenin ikinci 45 dakikası başlıyor. Trabzonspor ilk yarıda istediği oyunu oynayarak farkı açmış durumda. Ve atağın başında topu kaybettiler. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Onuachu. Tehlike yaratabilecek bir pas. Edin Visca için iyi bir pas. Rakip ceza sahasına doğru tehlike yaratmaya çalışabilir. Şutun önüne geçti. Fakat tehlike geçmiş değil. Ve bir kez daha şuta izin vermiyor. Ve bir şut. Şutu kesiyor.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Onuachu. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Edin Visca için iyi bir pas. Ve müthiş bir müdahale. Karol. Trabzonspor topu kontrol ediyor. Ani bir atak fırsatı. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Hosseini. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Okay Yokuşlu. Bitirebilecek mi? Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Ali Karimi.
Sevgili futbol severler, müsabakanın güvenliğini tehlikeye atacak davranışlardan kaçındığınız için teşekkür ederiz.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Carlos Mane. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Bu topu kurtardı. Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor. Ceza sahasının içine doğru. Bu kez istediklerini yapamadılar. Kayserispor köşe vuruşu kullanacak.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 22 numara Alexander Zubkov.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
Oyuna giren oyuncu 9 numara Anthony Nwakaeme.
Ceza sahasına doğru. Rakibi önde karşılayarak araya giriyor. Mükemmel bir müdahale. Okay Yokuşlu. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Edin Visca. Okay Yokuşlu. Nwakaeme. Seri paslarla topu çeviriyorlar. Edin Visca. Kritik bir pas gönderiyor. Ve topa engel oluyor. Ramazan Civelek. Çok iyi bir ara pası geldi ve topla buluştu. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Topu havalandırarak gönderdi. Orta için uygun pozisyon. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Top ağlarda gol. Son dakikalarda bir gol daha bularak bu işi bitiriyorlar.
Ve bu gol yeniden ekranda. İçeriye kestiği güzel ortayla arkadaşını pozisyona sokuyor. Pozisyonun sonundaysa nefis bir kafa ve top ağlarda.
Trabzonspor'un golü 30 numara Uğur
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor. Tehlikeli bir ara pas ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Ceza sahasının içine gönderdi. Driplingini sürdüremiyor ve top dışarı çıkıyor. Korner. Kayserispor köşe vuruşunu kullanıyor. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Takımına nefes aldırdı. Ve 90 dakika sona eriyor. Trabzonspor maçı kazanıyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Bu maçta çok iyi bir iş çıkardı ve beklentileri epey aştı.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla 2 gol atmayı başardı.